Bugünkü videomuzda bu sefer yeni bir deneme yapacağım. Ellerim kelepçeli şekilde 10.000 tane vuruş yapacağım. Önce kelepçeleri takıyorum. Basuret kelepçeleri. Normalde vurarak takılır bu ama bileklerimi sevdiğim için daha kibarca şekilde takıyorum. Taktıktan sonra ellerim bu şekilde kelepçeliyken sadece yumruk atamam. Geri kalan her şeyi yapabilirim. Gardımı aynı şekilde alabilirim. Bıçak veya sopa için kullandığım gardımı kapalı şekilde alabilirim. Dirseklerimle ve dizlerimle vuruş yapabilirim. Tekme atabilirim, boğuşabilirim, güreş ve judo teknikleri kullanabilirim. Ve sadece kelepçeye has teknikler var. Onları da uygulamaya sokabilirim. Şimdi önce biraz çubukta, sonra da eşli şekilde çalışma yapalım bakalım.
Чуть-чуть то, что у меня талантливо. Я просто совру, я просто совру, я просто совру.
Birbirine bağlı olduğu için karşı tarafı bu sefer parmaklarımla yakalamama gerek yok. Zaten yakalamamı kolaylaştıracak bir aparatife sahibim. Şimdi bununla ilgili bir şey göstereceğim, bir teknik göstereceğim. Karşı tarafta boğuşma anındayız. Bu sefer boynuna geçiriyorum boğuşma anında. Bu sefer kontrol bende. İstediğim gibi diz atabilirim ona. Burada püf nokta dirseklerimin birbirine yakın olması. Dirseklerim birbirine yakın olduğu zaman kontrol bende. Dolaştırabiliyorum onu. Çekerek istediğim gibi diz atabiliyorum. İkinci bir hareketim de bu sefer kavramayı yaptım. Elimin bir tanesini içeriden geçirdim. Boynunu doğru itekleyerek yandaki ana damarları kapatarak boğulmasını sağlıyorum. Başına geçirdim. Elimi içeriye doğru kıvırdım. Boynuna doğru itekleyerek boğulmasını sağladım. Bunu bir yakın mesafeden gösterelim. Biraz. Önce başına geçiriyorum. Elimin bir tanesini içeriden geçirdim. İtekledim. Ana damarı kapattım. Boğulmasını sağladım. Bunu yapmak için kelepçe ihtiyacım yok. Normal giydiğim elbiseyle de yapabilirim. Az sonra onu da göstereceğim. Biraz sonra bir video çekeceğim. Polis özel harekat teknikleri videosu. Helikopter aşağı indiğinde. Tabii şimdi karşımızdaki de sonuçta aklı çalışan bir adam. Bunu böyle alıp getirsem falan yemeyecektir. Yutmayacaktır. Onu bir şekilde kandırmam lazım. Bir şekilde onu bu şekilde tutulmaya ikna etmem lazım. Bunu da bacaklarımla yapacağım. Bacaklarımla sanki ona vuruş yapıyor gibi yapıyorum.
Odak noktasını aşağıya doğru kaydırıyorum. Bacağımla vuruşu yapıyor gibi yaptım. Peşine kelepçeyi taktım. Dirsekleri kilitledim. Sonra ben de. İster dizle vuruş yaparım, ister elimle boğuşumu yaparım. Şimdi boğuşu bir de yakından göstermek istiyorum size. Bunu keseceğim ben bu kısmı. <laughs> Biraz yaklaş kameraya. Biraz çök. Ellerim arkada kelepçeli vaziyette duruyorum. Göstermiştim ama ellerimden bir tanesini tam boğazına atıyorum. Bu eli iteklerken diğer eli çekiyorum. Şu hareketi yapıyorum. Boğazı tam arada kalıyor ve bu hareketi yaparak ana damarları kapatarak boğulmasını sağlıyorum. Bunu elbiseyle de yapabileceğimi söylemiştim. Şimdi bir de elbiseyle gösteriyorum aynısını.
Kelepçenin anahtarını kaybetsen ne yaparsın? Kim mi yine?
Bu sefer de kelepçe yerine kendi bileğimi kavrayacağım. Bu judoda olan bir tutuş. Ben judo maçlarında bile kullanıyordum judo bilen rakibe karşı. Normal insana karşı çok rahat olur. Bu sefer yakaladım elimi. Bileğimi yakaladım. Aynı kelepçeyle sokar gibi soktum. Tekrar şah damarlarını <laughs> kapattım.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Kurbanlık koyun gibi sanki. Elimi tuttum. Hop attım, tuttum. Önden kapattım, boğdum. Bu. Bununla rahatlıkla bir insanı bayıltabiliriz. Şimdilik bu kadar. Bu challenge'ımızı da tamamladığımıza göre sonraki challenge'larda ve güzel videolarda tekrar buluşmak üzere.